Yaşlılar ve Fizik Tedavi, Geriatrik Rehabilitasyon. Şeyma Nur Çevik, tıbbi yazar. İyi bir yaşlılık için düzenli olarak fizik tedavi hizmetleri alınmalıdır. Yaşlılık zamanla tüm bedenin veya organların, dokuların ve hücrelerin performansında meydana gelen geri dönüşsüz, ilerleyici değişikliklerdir. Yaşlanmaya bağlı olarak vücut kas kitlesi azalır, yağ dokusu artar, plazma hacmi azalır, total vücut sıvısı azalır ve bununla beraber nörolojik ve endokrin sistemde, organlarda, duyularda, kas iskelet sisteminde ve daha birçok sistemde değişiklikler yaşanır. Geriatrik rehabilitasyonun amacı, yaşlı bireylerin kaybettikleri fiziksel yetilerini tekrar kazandırmak, günlük yaşamda bağımsız veya en az bağımlı hale getirmek, fiziksel, sosyal ve psikolojik açıdan yaşam kalitesini mümkün olan en üst seviyeye çıkarmaktır. Yaşlı hastalarda rehabilitasyon programı planlanırken, nörolojik, kas iskelet sistemi ve kalp hastalıkları açısından hastanın fiziksel durumu ve sahip olduğu fonksiyonel düzeyi belirlenmeli ve bireye özgü bir program planlanmalıdır. Varsa eşlik eden psikolojik veya psikiyatrik problemler rehabilitasyonun yanıtı yavaşlatacağından hızla ortadan kaldırılmaya çalışılmalıdır. Egzersiz programları yaşlı hastanın öğrenme potansiyeli göz önüne alınarak mümkün olduğunca basitleştirilmelidir. Hareketsizlikten kaçınılmalıdır. Hedeflenen düzeye ulaşmanın yavaş olacağı veya bazı kaybedilmiş fonksiyonların tekrar kazanılamayabileceği konusunda hasta ve ailesine bilgi verilmelidir. Fizyoterapist tarafından düzenli aralıklarla varılan düzey değerlendirilmeli ve gerekli değişiklikler yapılmalıdır. Geriatrik rehabilitasyon var olan problemlerin ilerlemesini önlemek, sonrasında gelişebilecek olan olası sorunları önlemek, kaybedilen fonksiyonların yeniden kazanılması, ağrının kontrol altına alınması açısından yaşlılar için çok önemlidir. Yaşlılarda rehabilitasyon programı kişinin durumuna göre kuvvetlendirme egzersizleri, germe egzersizleri, duruş egzersizleri, denge eğitimi, yürüme eğitimi, solunum egzersizleri, koordinasyon eğitimlerini içermelidir. Bütün bunların yanı sıra sağlığın korunması için uygun diyet programlarının uygulanması ve doğru vitamin alımı, kişiye uygun egzersiz programı ile beraber yaşam kalitesinde büyük değişiklikler sağlar. Yaşlılık insanoğlunun kaçınılmaz bir sonudur. Yaşlılarımıza iyi bakmalı ve onları rahat ettirmeliyiz. Sizin için ufak bir yönlendirme onların hayatında hem fiziksel hem psikolojik birçok şeyi değiştirebilir. Onları ihmal etmeyelim, sağlıklarını önemseyelim. Yaşlıların günlük hayatta yapabileceği birçok basit egzersiz önerisiyle bu köşemize noktalamak istiyorum. Düzenli ayakta durmaya çalışın. Gün boyunca çok oturursanız saatte bir kez mutlaka ayağa kalkmaya çalışın. Bu mümkün değilse kollarınızı ve bacaklarınızı birkaç dakika hareket ettirin. Yardımsız ayağa kalkmaya çalışın. Öne eğilin, öne eğilirken aya- ağırlığınızı ayaklarınıza verin.
Dizlerinizi düzleştirerek ayağa kalkın. Tekrar oturun. Bu egzersizi kendi durumunuza göre günde birçok kez yapmaya çalışın. Esneyin. Vücudunuzu esnek tutmak için her gün yatakta veya sandalyede hafifçe uzanmayı deneyin. Otururken veya uzanırken ayak parmaklarınızı bacağınıza doğru gerin ve sonra onları yere doğru uzatın. Her iki ayak içinde de tekrarlayabilirsiniz. Tüm vücudunuz için kendinizi çok zorlamadığınız sürece esneme yapmak faydalıdır. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre sedanter yaşam tarzı, ölüm ve sakatlığın önde gelen on nedeninden biridir. Yürüme ve yüzme gibi basit, düzenli egzersizler bile ömrü üç ila beş yıl kadar uzatabilir. O zaman şimdiden herkese hareketli günler.